Açık Radyo'daki programım şimdi Hemen Şimdi ismi de. Dolayısıyla sanal aktivizm üzerine aynı zamanda sanal kelimesini tabii ki sevmiyorum. <laughs> Dijital aktivizm diyelim isterseniz daha çok veya online çevrim içi aktivizm de diyebiliriz. Özgür Uçkan'ın konuşmasını dinleyince bir anda aklıma William Gibson'ın Neuromancer romanı geldi. 1984'te neredeyse her şeyi söylemiş galiba diye insan düşünüyor. Hem internetin olacağını bir bakıma çizmiş. Ondan sonra da dönüşeceği şeyi, dönüşeceği canavarı da bir ölçüde kadar.
Cyberspace kavramını yaratan odur diyorsun.
Tabii, tabii. Dolayısıyla herkese tavsiye ederim. Yani Neuromancer, William Gibson 1984'te yazdığı romanı. Gerçekten ufuk açıcı bir roman. Bugünkü hali bir bakıma kendisi ta o zamanlardan ortaya koymuş bir kişi. Şimdi sanal eleştirisinin iflası dedim çünkü bununla sürekli karşılaşıyorum. Yani niye karşılaşıyorum sanal eleştirisiyle? İşte Greenpeace'te bundan yaklaşık 6 yıl önce çalışmaya başladığımda ilk yaptığımız işlerden bir tanesi güçlü bir online ekip kurmaktı. Yani güçlü bir dijital aktivizm ekibi kurmak oldu. İlk bir kişiyle başladık, sonra gitgide bunu daha da geliştirdik. Ve en sonunda Greenpeace kampanyalarında dijital aktivizm gerçek anlamıyla pek çok alanda başarılar elde eden ve bildiğimiz anlamda kampanyacılığı, yani çevre mücadelesini destekleyen ve onunla artık ayrıştırılamaz bir biçime dönüşerek çok büyük etkiler yaratmaya başladı. Mutlaka herkesin kafasında vardır. İşte Seninki Kaç Santim kampanyası bunlardan bir tanesi. Daha sonra Yemezler kampanyası diğer bir tanesiydi. Belki bunların içerisinde pek duymadığınız ama çok ilginç bir yöntemi izleyen Seyfi Solukal kampanyası vardı. Belediye başkanları. Şimdi o esasında bu trendin ilk güzel örneklerinden bir tanesiydi. Yani nasıl biz offline ile online'ı bir bütünleşik olarak kampanyacılık olarak kullanabiliriz yönteminin. Yani ben biraz daha pratikten geleceğim bu açıdan. Teoriden değil, kendi tecrübelerimden yola çıkarak biraz bugün konuşmayı istiyorum ama sizin yardımınıza ihtiyacım var. Çünkü ben bu sanal eleştirisiyle sürekli karşılaşıyorum ve iflas ettiğini düşünüyorum. Sizler burada biz bizeyiz. Bir bakıma buraya gelip dinlediyseniz sizin de mutlaka çevrim içi aktivizm konusunda çok ciddi bir ilginiz olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla biraz da zannediyorum benim gibi düşünenler, yani bir kapalı komünite içindeyiz burada. Farklı düşünenler belki o kadar yok. Ama düşünenler de varsa onların sesini özellikle duymak istiyorum ki bir tartışma ortamı oluşabilsin. Sanal eleştirisiyle karşılaştığınız sanal eleştiriler nelerdir diye bir soru sorayım.
Yani aktivizm söz konusu olduğunda karşılaştığınız sanal eleştiriler nelerdir? El kaldırırsanız size söz vermek istiyorum. Biz sizden duyalım. Evet, buyurun.
Mesela şey diyorlar hemen, klavye başından aktivizm yapma, çık da sokağa bakalım, işte oradan konuşmak kolay falan diye şeyler geliyor mesela. Halbuki biz sokaktayız. Yani o an bilgisayarın başındayız ve o an oradan yanıt veriyoruz. Ve bunu bilmiyor insanlar ve oradan öyle bir saldırıya geçiyorlar.
Birincisi o. Yani sen sokakta değil bilgisayar başındasın eleştirisi. Bu bir tanesi. Diğeri buyurun.
Kredibilitenin yani güvenilirliğin internet arkasındayken tam olarak belirlenemiyor olması. Bu yüzden sen bu konuda konuşurken kimsin ki? Ben seni sima olarak görmedim ki sen benim için yoksun.
Evet.
Hani sadece bilgisayar arkasında olmak anlamında değil, hani kimliğinizi vesairenizi verdiğinizde bile sizi siz olarak tanımamak. Çünkü fiziksel bir karşılaşmanın bunu sağlamak için tek yol olduğuna inanmak diyeyim.
Çok güzel. Başka eleştiri? Duydunuz.
Siz söyleyin.
Ben söyleyeceğim ama yani sizlerden duymak istiyorum.
Bir tane daha söyleyeyim.
Söyle lütfen.
Bir de diyaloglardan kaçabilmenin çok kolay olması. Yani sanal ortamda bir noktada bir araya geliyorsunuz, bir diyalog kurmaya çalışıyorsunuz, bir iletişim kurma çabasındasınız ama karşı taraf kendisini buradan istediği zaman çekip alabiliyor.
Hı hı.
Yani karşılıklı konuşurken birine bir şey anlatırken konuşmanızın ortasında sırtını dönüp gitmesi gibi.
Anlıyorum.
Yani ve sizin söylediğiniz bir şekilde kalıyor, hiçbir yere varamadan.
Burada
Öte geri postası olarak bunu söylüyor olacağım. Yapmış olduğumuz sayfada inanılmaz eleştiriler aldık. Şimdi siz sorduğunuz zaman hangi birini söyleyeyim diye düşünüyorum ben de.
birkaç tanesini söyle.
Mesela birincisi çok uzun yazılı şeyleri paylaşmaktan kaçınıyorduk biz. Hani kısa kısa paylaşımlar sunmalıyız ki insanlar hızlıca okusunlar diye.
Evet.
Bu nedenle anlam karmaşası yaratabiliyor. Yani vermek istemiş olduğunuz bir ifadeyi karşı taraf okuyan kişi sizin gibi algılayamayabiliyor. Bu nedenle bir sıkıntı doğabiliyor. İkincisi internet üzerinden yazmış olduğunuz bir şeyde eğer bir sayfa yönetiyorsanız bu sayfanın yönetim noktasında adminleri yorum yapamaz anlayışı var. Yani sizin bir düşünceniz yok, siz haberi paylaşırsınız, altta insanlar yorum yapar, siz o diyaloğa giremezsiniz. Bu ters tepebiliyor.
Hı hı.
Üçüncüsü, almış olduğunuz haber yurttaş gazetecilik üzerinden bir örnek ise bilginin kaynağının ne olduğu konusunda bir tereddüt yaşanabiliyor. Mesela evet, yani siz Ahmet'ten alıyorsunuzdur ama Ahmet onu X bir siteden almıştır.
Kredibilite yine konusu. Evet.
Neden kaynak göstermiyorsunuz noktasında bir sıkıntı olabilir. Ama ben Ahmet'e sorup Ahmet'in kimden aldığını, onun kimden aldığını teyit edemem. Böyle bir süreç yok. Bununla ilgili yine bir sıkıntı olabiliyor.
Peki. Şimdi o zaman birincisi buyurun.
Ben tam tersi diyeceğim.
Buyurun.
Ben sanal eleştirinin iflas edeceğini sanmıyorum. Yani sanal oldukça, sanal var oldukça ben öleceğini sanmıyorum. Çünkü orada insanlar kendini çok daha güçlü hissediyor. Ve Attıkça atıyor yani tabiri caizse.
<laughs> Şimdi zaten benim burada sevmediğim şeylerden bir tanesi sanal kavramının kendisi. Yani bu Türkçe'ye bence kötü bir çevrimden kaynaklanan, benim de esasında Greenpeace'teyken sürekli editlediğim metinlerden bir tanesi, yani sanal kelimesinden kurtulma açısından. Çünkü hiçbir şekilde sanılan bir şey değil esasında. Son derece gerçek bir şey. O son derece gerçek olanın esasında ilk önce algılanması gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan sanal zaten baştan iflas etmiş. Çünkü refere ettiği şey sanal değil, bir gerçeklik. Onun için buna biz ne diyeceğiz? Bence siber, dijital, elektronik, online, yani çevrim içi diyebiliriz doğrudan. Online aktivizm, dijital kampanyacılık, dijital aktivizm, online örgütlenme, elektronik savunuculuk, siber aktivizm, e-kampanyacılık veya e-aktivizm esasında olan olguyu çok daha iyi tanımlayan kavramlar olarak kendini gösteriyor. Bir de buradaki eleştirilerden bir tanesi şuydu. Yani acaba bu kadar önemliyse, bu kadar önemli bir alansa, çevrim içi alan, online alan, acaba o zaman niye insanlar bu kadar buna ilgi göstermiyor? Mesela Ralph Nader vardır, meşhur bir Amerikan tüketici hakları savunucusu. Ralph Nader aynı zamanda çok önemli bir çevreci de ve Yeşiller Partisi'nden başkan adayı oldu. Hatta %2 oy alarak bu Al Gore'un başkan seçilememesi konusunda da suçlanan insanlardan bir tanesidir. Kendisi şöyle demişti: İnternet eyleme geçmek için etkili bir araç değil kelimesini Ralph Nader temel olarak internetin esasında eylemsel açıdan sonuç getirmediği konusunda bir şey vardı. Bunu da neye bağlıyordu biliyor musunuz? Diyordu ki Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, işte büyük şirketler ve Pentagon şayet bu etkili bir araç olsaydı internetin sivil kullanımından korku duyarlardı ama korku duymuyorlar dedi. Şimdi <laughs> Özgür Uçkan'ın konuşmasından sonra esasında onun ne kadar yanlış olduğu, ne kadar bundan endişelendikleri ve bu alanda neler, ne şekilde durdurmak istedikleri bariz bir biçimde ortaya çıktı. Zaten Change.org'da da dikkat ederseniz son bir aydır yürüyen önemli bir kampanya vardı. Bu International Telecommunications Union, yani ITU'nun bu Birleşmiş Milletler'deki interneti düzenlemek üzere kurulan Birleşmiş Milletler Örgütü'nün konferansı vardı. Ve burada bu konferansta özel şirketlerin ve hükümetlerin interneti ele geçirme planları üzerine başlatılan bir kampanyaydı. Ve hızlı bir biçimde de yayıldı. Google da buna katıldı daha sonra çünkü kendi çıkarlarını tehdit ettiği için, ama mesela Change.org'daki bu kampanyayla birleşmedi o yüzden. Yani çünkü kendi çıkarları çevresinde kendisi burada hareket etti. Bir stratejik ortaklıkta olsa arada. Ve bu NetGrab, yani hashtag NetGrab isimli kampanyanın sonucunda da ITU'da hakikaten Bu kampanya ve diğer bütün tabii ki etkiler sonucunda henüz interneti tamamen hükümetlerin kontrolü altına alacak veya vergilendirecek veya pahalı hale getirecek sistemler geçmemiş oldu. Sevinerek söylüyorum, Özgür de bu kampanyayı imzalayanlar arasında ben görmüştüm ismini listede. Şimdi tabii bir de şu var. Şimdi neoliberal ajandaya veya savunan şirketlere baktığımız zaman bu şirketlerin interneti çok güçlü bir şekilde kullandıklarını biliyoruz. Yani şu anda neredeyse her büyük şirketin mutlaka bir internet marketing, bir internet pazarlama ve bir internet iletişim birimi de aynı şekilde var. Dolayısıyla güçlü bir mecra olmasa böyle güçlü bir varoluş zaten özel şirketler de interneti kurmaya çalışmazlar. Dolayısıyla onlar kurdukları takdirde buna biz mücadele koyuyorsak aynı mecrada bizim de o mücadeleyi sürdürme gerekliliğimiz var. Yoksa bir cephede temel olarak biz kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla bu sanal eleştirisiyle bu alandaki aktivizmi kısıtlama veya küçümseme eleştirilerinden biz aktivistler olarak bir bakıma uzak durmamız ve buradaki eleştirileri de verecek yanıtlarımızın olması gerekiyor ki sanal aktivizm yayılsın, kitlelere ulaşsın ve insanlar harekete geçebilsinler. Sonuçta yaptığımız iş internette farkındalık oluşturuyoruz, bilinç artırıyoruz, savunuculuk yapıyoruz, örgütleniyoruz, örgütlü eylemlik söz konusu. İnsanlar burada örgütlenerek harekete geçiyorlar ve pek çok etki tepki örneği de var. Mesela hacktivizm dediğimiz işte Red Hack'in son dönemde yaptığı çalışmalar bunlara örnek olarak gösterilebilir. Bütün bunlar sonuçta bir etki yaratıyor ve dönüşümü harekete geçiren çok önemli etkenler olarak karşımızda. Tabii bu eleştirilere baktığımız zaman katıldığımız esasında birkaç alan var. Bir kere dijital ayrımcılık yaratıyor bir ölçüde. Çünkü herkes şu anda internette değil. Herkesin bu iletişim kanallarına yeterince ulaşımı yok. Veya şu alete sahip değilseniz ki bu böyle bir aletin, yani internete ulaşabildiğiniz bir aletin size maliyeti en az şu anda 500 bin lira. Ve aynı zamanda bunun internete girmek için harcamak zorunda olduğunuz bedel de ayda minimum 50 liradan başlıyor. Yani sizin 500 lira ilk yatırım maliyetiniz, her ay 50 lirada bunu devam ettirebilmek için bir ödeme yapmak zorundasınız.
Kim sahip buna toplumda? Ne kadar insan sahip? Ne kadar insan sahip değil? Şimdi bu son derece önemli bir alan. Yani siz bu alanda hareket ediyorsanız şunun farkındalığı çok önemli. Ben ayrıcalıklı bir alanda, herkesin ulaşamadığı bir alanda hareket ediyorum. Fakat aynı zamanda bu farkındalığın yaratacağı çok önemli bir görev de yüklüyor. Çünkü bu alanda hareket edenler olarak biz bunun bir ayrımcılık yaratmaması ve geniş kitlelere ulaşabilmesi için bunun bir hak alanı olduğunun ortaya çıkması için internetin ve internette var olmanın ve iletişimin esasında bizim kabul edilir veya kabul edilmek zorunda olan bir hakkımız olduğu aktivizmi de bununla beraber gelmek zorunda. Yani bu da esasında her dijital aktivistin ajandasında olması gereken önemli konulardan bir tanesi. Şimdi bu kliktivizm ve slacktivizm dediğimiz Aslı Tunç'un da bahsetmiş olduğu konu tabii ki bu dijital aktivizmde önemli olan konulardan bir tanesi. Ancak şunu da unutmamamız lazım. Her şey bir yerden başlıyor. Zaten kitlelerin çoğu toplumsal tembel. Bu bir gerçek. Kitlelerin çoğu toplumsal tembel. Bizim önümüzdeki büyük zorluk toplumsal tembelleri o toplumsal tembellikten nasıl çıkartıp aktif birer vatandaş, sivil toplum içerisinde değişim yaratmaya gönüllü insanlar haline getireceğiz sorusu bizim için en önemli sorulardan bir tanesi. İşte onun için kliklemek onun ilk başlangıcı ama sonu değil. Bunun algısı çok önemli. Her klikle daha önce kliklemeyen insanları klik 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 kliklerle biz harekete geçiren mekanizmaları ve sistemleri birer aktivist olarak, birer örgütleyici olarak düşünmek ve bunların üzerine hareket etmemiz gerekiyor. Ben şunu da söylüyorum, yani kliklemeyi de küçümsememek gerekiyor. Bir doktor stetoskopu koyduğunda da klik klik yapıyor. İtfaiyeci de vanayı açıyor. Değil mi sonuçta? Veya bir şoför de frene basıyor. İşte o küçük küçük etkilerin esasında toplamda büyük etkiler yaratabileceğini veya bir başlangıç olduğunu veya sürecin bir parçası olduğunun da algısı burada son derece önemli. Arkadaşımız bahsetti. Eleştirilerden bir tanesi ki Barbara Epstein vardır bu konuda önemli düşünürlerden bir tanesi. İnsani dokunuşun eksikliği, yüzeysellik ve daha da önemlisi yanlış bir birlik duygusu yarattığını söylüyor. Niye yanlış bir birlik duygusu? Çünkü bir bakıyorsunuz dediğiniz gibi herkes klikliyor, herkes orada ama birlik olmaya gelince o klikleyen herkesin orada olmadığını görüyoruz. Yani biraz Nasrettin Hoca ve fil hikayesi gibi <laughs> bir durum ortaya çıkabilir.
Bu yanlış birlik duygusunun da önüne geçecek mekanizmaları yaratmak gerekiyor. Yani bir online komünitenin aynı zamanda bir offline aktivitelerle bir araya gelmesinin, birbirine dokunabilmesinin sağlanması da o aktivizm sürecinin önemli parçalarından bir tanesi. Yani sadece bununla olacak bir iş değil, bunun bir bütün olduğunun, offline online ayrımının olmadığını, bunların bir bütünlük içerisinde o dokunuşlarla bir araya gelme gerekliliği de o aktivizminizin içerisinde var olması gereken temel kavramlardan bir tanesi. Yine bunun içerisinde eleştirilerden bir tanesi şu ki işte bu kliktivizmle ve bir şeylerin parçası olmaya gelince evet ama gerçek anlamda gönüllülük yapmaya gelince hayır. Şimdi bunu yapabilen var, yapamayan var. Şunu unutmamamız gerekli. İnsanlar geçim derdinde. İnsanlar yaşam derdinde. Bunu ayırabildikleri zaman, kullanabildikleri frekans miktarı son derece sınırlı pek çok insanın. Pek çok insan eve yorgun geliyor, televizyonun karşısına oturuyor, açıyor ve orada uyuyakalıyor. Biz esasında yine ayrıcalıklı bir grup olduğumuzun, kenara koyabileceğimiz boş vakti olan insanlar olduğumuzun farkında olmamız lazım. Bu ayrıcalığa sahip olmayan büyük kitleler var dışarıda. Ve o kitleler için bazı toplumsal sorunlara ulaşabilmenin en güzel yollarından bir tanesi onları televizyondan koparıp belki de bilgisayarlarının işte padlerinin başına oturtup biraz onlarla haşır neşir olup orada onların da toplumsal süreçlere, demokratik süreçlere oy bildirerek katılmaları da aynı derecede önemli. Bunu da bir bakıma bu eleştirilerde göz önünde bulundurmamız gereken şeylerden bir tanesi. Bir de bunun derecesi önemli. Şimdi pek çok baskıcı rejimde bir klik yapıp bir like yapabilmek bile çok büyük bir demokratik hak kullanımı olduğunu veya öyle bir güç verdiğini o insanlara, daha önce karşı duramadığı, hiçbir şekilde sesini duyuramadığı yerde bir tweet atması o insanın esasında o demokratik alanı ciddi bir biçimde dönüştüren, geliştiren bir olgu olarak da karşımıza çıkabiliyor. Şimdi eleştirilerden bir tanesi de siber balkanizasyon denilen kavram. Yani cyber balkanization, buna bölünme de diyebilirsiniz. Nedir bu? Şu, internette siz bir süre sonra sadece sizin gibi düşünenleri takip etmeye başlıyorsunuz ve sadece sizin gibi düşünenlerle iletişim kurmaya başlıyorsunuz. Twitter'da takip ettiklerinize bakın. Hepsi sizin gibi düşünenler. Tweetlediğiniz zaman sizi takip edenler hepsi sizin gibi düşünenler. Dolayısıyla bir bölünme, bir fragmentasyon görmeye başlıyorsunuz.
Fikirlerde, görüşlerde ve yaklaşım biçimlerinde bir balkanizasyon, ayrışma ortaya çıkıyor. İşte bu ayrışma da son derece tehlikeli. Çünkü bütünleştirici ve mücadeleleri ileriye götürücü bir hareketten görüşler çerçevesinde ayrışmaya giden bir sürece sebep oluyor. Mesela Move On'a bakalım. Move On, belki de siber aktivizmi en güzel ortaya çıkartan kuruluşlardan bir tanesi, öncülerinden bir tanesi. Ama şu anda Move On'un hitap ettiği kitle tamamen kendisi gibi düşünenler. Başka hiç kimse değil. Dolayısıyla kendi içinde bir bölünmüşlük yaşıyor ister istemez. Ama Twitter'a bakın, Twitter'da daha geniş bir kitle var. Herkes onun içerisinde. Siz arzu ederseniz, ama onu arzu edip onun farkında olmanız işte burada çok önemli. O balkanizasyonun farkında olduğunuz anda onu kıracak mekanizmaları da bir siber aktivist olarak devreye sokma gücüne sahipsiniz. Dolayısıyla bu bakış açısıyla yaklaşmak aynı şekilde önemli. Polarizasyonları, fragmentasyonları bu şekilde üstesinden gelme şansımız var. Şimdi bunun dışında baktığımız zaman esasında internetin temelde iletişime geçip ve bir araya getirmek için son derece güçlü bir araç olduğunu görüyoruz. Ama bu eleştirileri de esasında dikkate alarak bu eleştiriler çerçevesinde bizim aktivizmimizi, dijital aktivizmimizi örgütlememizde sonuç almamız açısından son derece önemli bir yaklaşım. Çünkü belirli anlar internette harekete dönüşebiliyor. O anları yakalamak son derece önemli. Bunlardan bir tanesi belki Change.org'da Yeşilist'in yaptığı Maslak 1453 kampanyasıydı. Çok önemli bir anda Yeşilist Change.org'da bu kampanyayı başlattı. Ne zaman başlattı? Herkesin Ali Ağaoğlu'nun reklamlarına sinir olduğu, herkesin artık şirketlerin bu her tarafa koca koca binalar dikmesinden nefret duymaya başladığı, İnternette ve bütün ana akım medyada bu koca koca bina reklamlarının her yerde karşılarına çıkmasından ve doğanın ve kentin bir binalarla yok edilmesine karşı bir büyük tepkiselliğin olduğu bir noktada çıktı. Büyük reklam gelirlerinden dolayı hiçbir şekilde bu işe girmeyen ana akım medya, sosyal medyanın bu konuda kusmasıyla birlikte, yani ki 46 bin imza atıldı Maslak 1453'te ve her tarafta hakikaten paylaşıldı. Mesela burada kimler imza attı o kampanyaya bir görebilir miyim? <laughs> <laughs> Görüyorsunuz. <laughs> İşte sizin kusmanız sayesinde o nefreti demin söylenen o tepkisellik, ana akım medya bu işin içine girmek zorunda kaldı ve en azından bir hükümet kurumu, Çevre ve Orman Bakanlığı, Çevre ve Şehirleşme Bakanlığı, Su ve Orman çıktı ve onun sözleşmesini iptal etti. Yani böyle bir olayı en azından katalize edip o sonuca kadar ulaştırabilen bir hareket olmuş oldu. Yani umut var ve bu şekilde harekete geçildiği takdirde de gerçek anlamıyla bir değişim yaratmakta da mümkün bunun içerisinde. Bir diğer olay da şu. Artık en önemli konulardan bir tanesi aktivizmdeki kaynak eksikliği. Dolayısıyla internetin de crowdfunding dediğimiz, yani kalabalıklardan fonlama veya kalabalıklardan bağış alarak ciddi bir biçimde mevcut aktivizmi gerekli olan fonları sağlamak açısından da bize çok büyük bir fırsat sağlıyor. Bu fırsatın da artık bir an önce Türkiye'deki aktivistler tarafından, sivil toplum örgütleri tarafından da daha ciddiyetle uygulanması ve yaygınlaşması gereken bir alan. Ki bunu Greenpeace son dönemde çok güçlü ve başarılı bir biçimde yaptı. Aynen o şeyden, örnekten yola çıkarak artık daha geniş kitlelerinde bu şekilde aktivizmi fonlayacak çalışmaların içerisine girmeleri bu açıdan son derece önemli. Bilmiyorum kimler hatırlıyor. Sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemini hatırlayanlar kimler? Evet, bayağı herkes hatırlıyor. Ne güzel değil mi? 1997'de gerçekleşen bir eylemdi ve 30 milyon insana ulaştı. 30 milyon insan hakikaten sürekli aydınlık için bir dakika ışıklarını kapattı. O dönemde bunun bu kadar geniş kitlelere yayılmasının nedeni bazı medya kanallarının buna destek vermesiydi o dönemde ana akım medyanın. Duyuruldu, haberi yapıldı, yayıldı. Bugün aynı şeyi bekleyebilir miyiz arkadaşlar mevcut medyadan? Ama bugün internet sayesinde, bugün internetteki dijital aktivizm sayesinde yine bu tip kitlelere ulaşarak bu tip eylemleri yapma şansı yurttaşların olabilir. Dolayısıyla bu açıdan da bu sanal eleştirisi bugün artık iflas etmiştir. Var olan şey dijital aktivizmdir bütün gücüyle. Teşekkürler.